Hocam sizi bekleyen bir hastamız var.
İpek Hanım'a söyle, bana değil.
Ateş.
Merhaba Selin.
Nasılsın?
Son beş yıl soruyorsun herhalde. Hızlı yaşıyorum, genç de ölmüyorum, aksi gibi.
Aynı Ateş. Özlemişim seni.
Bu yüzden mi buradasın?
Yardımına ihtiyacım var.
Kimin dosyası bu?
Kocamın.
Karın ağrısı bayılmalardan muzdarip. Kanser yok, vaskülit yok. Hazımsızlık olabilir, böbrek taşı veya küçük olanları bayağı bir süründürür adamı biliyorsun. Geçmiş olsun.
Sen tekrar evlenmeyeceğimi mi düşünüyordun?
Ya da gidip bu kadar sağlıksız biriyle evlenmezsin diye düşünmüştüm. Adamın pankreası rezil durumda.
Böbreğinde taş yok, hazımsızlık yok. Üç tane hastane, beş doktor gezdik, hiçbiri bir şey bulamadı.
Belki de bulunacak bir şey yoktur.
Ha, sen o kadar değiştin yani, artık bütün doktorlara güveniyorsun. Allah bilir artık yağmur altında uzun romantik yürüyüşler falan da yapıyorsundur. Ateş, bak ben seninle yeterince uzun zaman geçirdim. Birinde bir gariplik olduğu zaman bunu fark edebilirim. Metin'in bütün kişiliği değişti. Çok tuhaf, tutarsız davranıyor.
Belki nörolojik bir rahatsızlığı vardır kocanın. Ya da seni aldatıyor olabilir.
Beni aldatmıyor, hasta. Hem böyle çekip nereye gidiyorsun? Meşgul olmadığını biliyorum. Sen işten kaçarsın vebadan kaçar gibi. Yani tabii ortada gerçekten bir veba yoksa. Senden bir iyilik istiyorum.
Haklısın, o kadar da meşgul değilim. Kocanın yaşamasını istiyor muyum? Onu bilemedim. Seni gördüğüme sevindim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.